Merhabalar, ben İlker Akantar. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Crucial'ın 1 TB'lık P3 NVMe standartında SSD hard diskini inceleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi aslında bilgisayarların hard diskleri çok eski yıllara dayanıyor. İlk çıkan bilgisayarlarda band türü kasetler vardı. Veriler oraya kaydoluyordu. Günümüzde ise artık bunlara kaydediyoruz. Aslında bilgisayarın yaklaşık bir 10-15 yıl önce, hatta 10 değil 15 yıl önce artık işlemciler hızlanmıştı, RAM artmıştı, ekran kartı güçlenmişti. Bilgisayarın en yavaş çalışan parçası maalesef hard disklerdi. O nedenle de insanlar işte RAID yapılandırmalara gitmeye çalışıyordu ki mekanik disklerin hızını arttırabilmek için. Artık günümüzde SSD'ler kullanılıyor. İlk başta SATA'lara çıktı. Sonra işte M.2 SATA'lara çıktı. NGFF'ler çıktı. Artık NVMe olan gördüğünüz diskler var. Bunlara tabii kendi içinde farklı boyutları var. Boyut dediğim uzunluğa geliyor. Bu 22-80 boyutunda, yani parmak kadar bir bellek. Şimdi 3500 MB'a yakın okuma, 3000 MB'a kadar yakında yazma hızlarını vaat ediyor. Test sistemine bağlayacağız birazdan bilgisayara. Bakacağız, gerçek değerleri verip vermediğini göreceğiz. Ama benim burada asıl söylemek istediğim bir şey. Bu SSD'nin en çok konuşulan şeyi yazma ömrünün, yani TBW yazma ömrünün düşük olması. 1 TB'lık olan sürümde 220 TB yazma ömrü veriyor. Ondan yani 220 TB'a kadar sıkıntısız yazarsın. 220 TB'ın üstü Allah kerim diyor Crucial bize. Şöyle bir şey var. 500 GB'lık modelini alırsanız 110 TB, 1 TB'lık modelinde 220 TB, 2 TB'lık modelinde 440 TB, 4 TB'lık modelinde alırsanız da 800 mega terabayt civarında bir ömür veriyor. Şimdi düşünebilirsiniz ya 220 TB düşük, topu topu 220 katı kadar mı işlem yapılacak diye düşünebilirsiniz. Haklısınız ama şöyle bir fikir vereyim size. Şimdi bir yılda 52 hafta var. Normal kullanıcı için veriyorum. Siz her hafta bu 1 TB'lık diski komple silip doldursanız 4 yıllık ömrü var. Zaten diskinde size verdiği garanti 5 yıl. Buradan kendiniz hesap yapabilirsiniz. Çok yüksek boyutlu dosyalarla uğraşıyorsunuz. Sil yükle yapıyorsunuz. Video edittir, fotoğraf edittir. Evet, bu disk sizin işinize çok fazla yaramaz. Oyun oynuyorsanız iş görür. Bu arada bu PCI Express 3.0 hızında, yani Gen 3, Gen 4 değil. PlayStation 5'te büyük ihtimal çalışmaz. Şimdi şöyle açalım bakalım sizinle birlikte. Kutusundan çıkartalım. Ne var görelim. Ben de ilk defa çıkartıyorum. Yani kutuda bir şey yok zaten. Disk de burada. Bunu da çıkartalım.
Evet. Bir adet kullanım kitapçığı var. Bu arada şöyle bir güzelliği var bu SSD'nin. Crucial'ın yazılımı var. Yazılımını bilgisayarına kurarsanız firmware update ıvır zıvır yapabiliyorsunuz ki ben kurmanızı öneriyorum. Buradan da evet nereden kuracağınızı gösteriyor size. Şöyle göstereyim. crucial.com/support/ssd. Buraya siteye girdiğiniz zaman yazılım indirip bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz. Şimdi disk. Aa, çok güzel bir şey var. Bakın bunu bilmiyordum. Şimdi gördüm. Diyelim toplama bir bilgisayar aldınız. Üzerinde SAS SSD ile geldi. Bunu NVMe diskle değiştirmek istiyorsunuz. Anakartın kutusunu vermediler size ya da yok. Bunları taktığınız zaman genelde bunu vidalıyorsunuz. Eğer anakart yanında bu vida gelmezse dışarıda işte hırdavatçı hırdavatçı dolaşıp uygun vida aramanız gerekir. Kutunun içinden vida çıktı. Vallahi bak bunu bilmiyordum. Benim kafamdan dolayı bunu odaklamıyor, evet. Vidası çıktı. Çok büyük bir avantaj. Bu da disk. Üzerinde etiketi var. P3. Şöyle tutmaya çalışayım ki siz de okuyabilin. 2280 PCI Express 3.0 M.2. Şöyle de arkasındaki veriler 1000 GB yani 1 TB. Tabi bunu Windows formatladığı zaman 960'a falan denk geliyor. Şimdi bunu merak edenler için ben şu üzerindeki etiketi sökeceğim. Bu arada diskin diğer firmaların yaptığı incelemelere baktım ben. QLC bellekleri var. Yani çok önerilmemiş, çok başarılı değil diyorlar. TLC değil de QLC var diyorlar. Evet, şimdi etiketini çıkardım. Bu arada DRAM yok bunda. Yani DRAMless diye geçiyor. Phison marka kontrolcüyle geliyor. İki tane üzerine bellek yongası var. Her biri 500 GB. Ortadaki kontrolcü. Şimdi diskin board'unun boşluklarına bakarsak 2 TB olması için bu belleklerden birer tane daha ön yüzüne geliyor. Arka tarafı da boş. 4 TB olması için de büyük ihtimal arkalara da yongaları takıyorlar ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani siyah PCB benim hoşuma gitti. Ben her zaman siyah PCB severim zaten. Bir de kırmızı PCB'yi çok seviyorum. Göze çok tatlı görünüyor. Yani disk hakkında şu anda konuşabilecek bir şey yok. Bunu gelin şimdi testlerimize takalım. Bir test edelim. Bakalım bize verdiği değerleri gösterecek mi? Bu arada test sisteminde de zaten maksimum Gen 3 takabiliyorum. Kendi anakartım o şekilde. O yüzden maksimum performansını alacağımızı düşünüyorum. Bakalım 3500 MB okuma, 3000 MB yazma hızlarını görebilecek miyiz? Şimdi gelin test kısmına geçelim.
Evet, testleri hep birlikte yaptık. Siz de izlediniz. Kağıt üstünde verdiği değerleri başarıyla veriyor. Bazen soruyorlar HD Tune programını neden kullanıyorsun diye. Şöyle söyleyeyim. Birçok web sitesinde, daha sonra birçok incelemede, yani YouTube'da ya da internet şeyden, web sitesinden siz bilirsiniz. Orada gerçek kopyalama testi yapıyorlar. Dosyayı taşıyorlar, ediyorlar. Diskin gerçek okuma yazma, yani benchmarklarına verdiği değerleri değil de gerçek değerlerini göstermeye çalışıyorlar sizlere. Bunun için de büyük boyutlu dosyalar kopyalıyorlar. Ben bunun için HD Tune kullanıyorum. HD Tune birebir kopyalama performansını veriyor diyebilirim size. Yani bu diske ortalama 2000 MB bölü saniye ile veri kopyalatabiliyorsunuz. Daha doğrusu kopyalayacağınız veriyi okuyor. 2 GB'lık, 2000 MB'lık, yani saniyede evet 2 GB'lık bir hızda verileri okuyabiliyor. Yazma testi ne yazık ki çalışmıyor. O yüzden yapamadım. Bu arada videonun başında şu üstteki videoyu durdurmuşum. Çalıştırmayı <laughs> unutmuşum. Devamında çalıştırdım. O da eğer gözüne takılanlar olursa açıklamasını yapmış olayım. Gelelim fiyatına. Şimdi bu ürün ortalama 1500-1700 lira civarında satılıyor. İndirimlere geçene yakalayabilirseniz fena değil. Bu fiyatlar artık maalesef 1 terabayt diskler, yani gigabyte'ı 1 liranın üzerine çıkmaya başladı. 1,5 lira civarında bunu almak istiyorsanız. Benim en son incelediğim SSD Intel'in 670p'ydi. Ben onu 750 liraya almıştım. İki katı fiyat verdim. Toplasanız da 6-7 ay ya geçti ya geçmedi, bilemiyorum. Ben bu SSD'yi niye aldım? Açıkçası Steam Deck almayı düşünüyorum ve ona da bir 1 terabaytlık SSD takma planım var. Onun için aldım. Almışken birkaç cihazlardaki diski değiştirdim. Bu diskin performansını beğendim açıkçası. O yüzden bunu ana diskime takacağım. Ana makineme taktım. Ana makinamdan çıkardığım diski notebook'uma taktım. Notebook'tan çıkan da 1 terabaytlık James Tonki SSD var. Onu da kutuya koyup Steam Deck sahibi olduğum bir gün orada kullanacağım.
Çünkü fiyatlar deli gibi artıyor maalesef. O yüzden bir şeye ihtiyacınız varsa alın diyorum. 220 TB yazma ömrüne az demiştim. Az bulunuyor demiştim. Bence de az bulunuyor ama test sırasında fark ettiyseniz 670p'nin kaç saat çalıştığını ve toplasanız da 11 TB veri yazdığını gösterdim size. O nedenle 220 TB'ı video işleme, fotoğraf işleme, büyük boyutlu dosyaları sürekli sil, yükle yapmıyorsanız size uzun süre yeter. Oyuncular için hayli hayli yeter. Bunu açıkça söyleyebilirim size. Bu arada oyun oynarken sizi hiçbir şekilde yavaşlatmaz. 2 GB okuma hızı gayet başarılı. Hiçbir oyunda sizi üzmez. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de bir like atıp bir de paylaşırsanız sağda solda çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.